Evet, Wat Saeng Kaew Phothiyan Tapınağı'na geldik. Kuzey Tayland gezimizin son durağı. İşte bu tapınak. Burası Kuzey Tayland'ın en yüksek rahiplerinin yaşadığı bir tapınak ve Tayland genelinde en çok ziyaret alan, tabi Tayliler, Çinliler olmak üzere ziyaret alan önemli tarihi ve e, turistik öneme sahip bir tapınak, emsalsizdir. E, iç kısmında Hindu tanrıları da yer almaktadır. Ve Tayland'dan ve Çin'den birçok kişi buranın en yüksek rahibinden kutsanmak için buraya gelmektedirler. Evet. Tapınak alanına geldik. Buradaki çanları çala çala yukarı çıkıyorsunuz. Ve tapınağın içine ulaşmış bulunuyorsunuz böylelikle. Evet. Bu şekilde Allah derler. Oldukça zengin görünümlü bir tapınak. İşte burada iyiliği ve kötülüğü temsil eden melek ve iblisler yer alıyor. Evet, misafirlerimiz şu an bir seyri gerçekleştirecekler. İşte gonglar çalıyor. Evet, tapınağın bu alanın çevresinde yine Budist statüler. İşte görüyorsunuz karşıda tapınak oldukça zengin. Burası yüksek miktarda bağış alan bir tapınak ve almış olduğu bağışları hem tapınağa hem de halkın yerel gelirine ve eğitim bursları olarak adayan bir tapınak. Şahsen deste deste para atan gördüm. Ee, bu özelliğini de çok iyi yansıtıyor. İşte görüyorsunuz.
Buradaki statüler bir iyiliği bir kötülüğü temsil ediyor ve şuradaki görmüş olduğunuz iblisin arkasında bir cep telefonu var. Zamanı kötülükleri olarak görüyorlar sosyal medya uygulamalarını. Böyle ilginç bir yapısı var ve diğer tarafta aynı şekilde burada bir, iki, iki de burada olmak üzere dört tane koruyucu muhafız bulunuyor ve işte yine Tay tapınaklarının klasik ejder başlı muhafızları cennetin kapısını bekliyorlar. Evet. Harika. Evet. Böyle bu sırada sıra sıra ve bir kişilik boş yer var. Fotoğraf için düşünülmüş. Ve burada küçük bir gölet var. İşte görüyorsunuz. Balıklar yüzüyor. Küçük bir cennet kurulmuş buraya. Gerçekten harika. Nefes kesici güzellikte bir yer. Evet, görüyorsunuz küçük bir yapay cennet kurulmuş buradan. Tapınağın yan tarafı gerçekten çok etkileyici, güzel bir yer. Phothiyan Tapınağı. Evet, burada farklı bir yapı var. Yine böyle işte adalarımız. Evet, tapınak gezimiz devam ediyor. İşte buradan bir yol. Burada ayrıca damla sulama yapıyorlar ve buradaki bitki örtüsünü tepeden tırnağa canlı tutuyorlar. O yüzden doğa burada gerçekten çok güzel. İşte böyle bir cennetin içinde geziyormuşsunuz hissini size uyandırıyor. İşte bir bakın, her şey yerli yerinde ve çok güzel. Evet, burada da yine farklı bir bölüm var. İşte görüyorsunuz.
Burada farklı bir yapılanma yapmışlar. Evet, cennette gezintimiz devam ediyor. Burada bir yapay şelale yapmışlar. Gerçekten çok güzel, harika bir tapınak. Eşi benzeri yok. Evet, şimdi tapınağın içine bakacağız. Burada fil başlı muhafızlar tapınağı koruyor. Ve içeri girişimiz başladı. Evet. Gerçekten çok etkileyici.
Fotoğraf çekiyor.
Evet, işçiliği görüyorsunuz.
Burada rahip var bir tane oturuyor bak.
Evet. Evet, burada bir ibadet oteli var. Evet, bu tapınakta ve çevresinde Hindu tanrı figürleri var. Biri Shiva, biri Ganesha. İkisi de büyük tanrıları Hinduların. Ve burada ölen bölgenin sevilen iki rahibinin bal mumundan heykelini yapmışlar. Onların anısını onları yaşatmak için oldukça etkileyici. Ve burada da bir genç rahip kutsama için bekliyor. İşte Wat Saeng Kaew Phothiyan Tapınağı. Evet, buradan tapınağın diğer alanına geldik.
Hep
İşte burada bir bina var. Bakalım içerisi nasıl?
o içeriye
İşte bu şekilde içerisi. Burada da rahiplerin toplantı yeri burası. O bulunuyor. İşte bu şekilde birazdan iç kısmına bakacağız. Mesela böyle iç kısım değişik. Bu da figürleri var.
ที่ที่ ฝนตกตรง บางคำมันจะมีตัวร่วงตัวหนึ่ง ที่เป็นไฮไลท์ของ ของอียิปต์เลยที่เป็นตัวเหลืองๆเขียวๆนั่นนะไปหาแหล่งต้นกำเนิด ก็ไปเจอแบบนี้ กระจัดกระจายอยู่ใน ทะเล ทรายซาฮาราโกบี
Burada tapınağın farklı bir bölümü var. Burada bir dini toplantı var.
เขาก็เลยเอานักธรณีวิทยาไปเทสดู ก็เลยมีไว้ หน้าอกของ อุปามา เพื่อ สื่อพลังจักรวาลและดูดพลัง เพื่อให้เกิด การฟื้น คืนชีพ เป็นอมตะ โยมฟังไว้นะก็เป็นหินเพลนไร้รูปร่าง แต่ไม่ รำคาญ ไร้รูปร่าง ศิลปะมัน แบบปูดปูดเบียวเบียวอย่างนี้ ครับ เป็น
Burada çiçeklerle bezenmiş bir kapı bulunuyor. Artık gezimizin sonundayız. İşte son derece etkileyici.
Ağaç gövdelerinde oturuyorlar.
แต่ว่า พลัง ต่างๆมันเป็นอะไรที่ คือเรารู้จัก ทุกคน แล้ว เรา จาก ที่ โดยรอบแต่
Burada hepsinde var. Hepsi Aşı yapıyorlar sanki. Aşı değil. Ağaç gövdelerine tutturuyorlar. Hayır, onu tutturuyor. Oradan o ılıman işte. Burası bayağı büyük bir şey yapılan büyük yerler.
Evet.
Yani bayramlarda falan bunu görüyorlar ya, böyle gidiyorlar.
Evet.
Baksana.
Evet. Son olarak bu bölümdeyiz.
Son posta. Burası da tamirde zaten.
Şurada bir tadilat var. Ortam görüyorsunuz. Yine bir bahçe şekli ve buraya giriyoruz.
Dört kollu oluyor ya bunlar.
İki, iki büyük Hint tanrısı Ganesh ve Shiva işte burada. Ee, yine bir heykel arkada. Evet, görüyorsunuz muhteşem bir yapı. Evet, Hindu tanrıları çok fantastik bir mimari. Yani gerçekten adamlar işlerini biliyor. Burada da bir yapay bir şelale var. Ee, yine bir tanrı figürü rahip. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. İşte bu kısımdan yukarı bir bile bölüm var. İşte buradan yine orta kısımdayız. Figürler ve burada bu şekilde statüler var. Evet, bu kısımda da işte yukarıda üç büyük rahibin statüsü, arkada Buda'nın heykeli var. Bu şekilde. Evet. İşte bu şekilde harika bir tapınak. Ve burada Hindu tanrısı Ganesh var. İşte bu noktada artık gezimiz son buldu.
Altında bekliyorum. O kokuyor.